Merhaba. Bu his yüklemeleri hayatınızdaki tüm zorluklardan özgürleşmenize ve kolaylık enerjisini yaşamınızın her alanına davet etmenize yardımcı olmak için özel olarak hazırlandı. Bilinç dışınızda zorluklara tutunmanıza sebep olan tüm blokajları sevgiyle dönüştürerek yerlerine akış, huzur ve kolaylık dolu enerjiler yüklüyoruz. Eğer bu his yüklemelerinin alanınıza thetahealing tekniğiyle yüklenmesini istiyorsanız, tek yapmanız gereken her bir yüklemenin sonunda ya da en son topluca evet demek. Bu his yüklemelerini dilediğiniz zaman istediğiniz kadar dinleyebilirsiniz. Her evet dediğinizde bu hisler bildiğiniz konuştuğunuz tüm dillerde, tüm kişiliklerinize, tüm hayat alanlarınıza ve hücrelerinize ihtiyacınız olan katsayı oranınca bütün inanç seviyelerinde yüklenecektir. Hayatınızdaki zorluklardan özgürleşmeye ve kolaylığı yaşamınıza sevgiyle davet etmeye hazırsanız, şimdi hisler geliyor. Zorluklardan özgürleşmenin yaradan tanımı, bakış açısı ve perspektifini biliyorum. Hayatımdaki tüm zorlukların sevgiyle çözülmesi mümkün, kolay ve güvenlidir. Zorluklardan özgürleşmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Kendimi zorluklardan arınmış, huzur ve güven içinde hissetmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Zorlukları kolaylıkla aşmak benim D N A'mda kodludur. Her zorluğun bir çözümü olduğunu kabul etmenin hislerini biliyorum. Zorluklardan bağımsız bir hayat sürmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Kendimi her türlü zorluğun üstesinden gelebilecek kadar güçlü hissetmenin mümkün, kolay ve güvenli olduğunu biliyorum. Yaradan'ın ışığında hayatımdaki tüm zorlukların kolaylıkla dönüştüğünü biliyorum. Zorluklar karşısında sakin ve dengeli kalabilmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Zorluklardan özgürleşmenin hayatımı kolaylaştırdığını bilmek bana huzur veriyor. Kendimi zorlukları aşmak için gerekli tüm kaynaklara sahip hissetmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Hayatımdaki zorlukların kolaylıkla çözüldüğünü hissetmenin huzurunu biliyorum. Zorlukların beni güçlendirdiğini ve büyümeme yardımcı olduğunu kabul ediyorum.
Güçlenmek için zorluk yaşama mecburiyetinden özgürleşmenin hislerini biliyorum. Yaradan'ın sevgisiyle hayatımdaki tüm zorlukları aşmak mümkün, kolay ve güvenlidir. Zorlukları akıllıca ve kolayca çözebilmek benim D N A'mda kodludur. Zorluklardan özgürleşerek huzurlu bir yaşam sürmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Kendimi zorlukları aşarken güvende ve desteklenmiş hissetmenin hislerini biliyorum. Hayatımdaki tüm zorlukların çözülmesi için gerekli tüm bilgilere sahip olmanın hislerini biliyorum. Yaradan'ın koruyucu enerjisiyle zorluklardan tamamen arınmış hissetmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Zorlukların beni sınırlamadığını bilmek bana huzur veriyor. Kendimi zorluklardan bağımsız, özgür bir birey olarak hissetmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Hayatımdaki zorluklar yerine kolaylık ve akış koyabilmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Zorlukların yerini sevgi dolu bir akışın alması mümkün, kolay ve güvenlidir. Yaradan'ın sevgisiyle tüm zorlukların mucizevi bir şekilde çözülmesinin hislerini biliyorum. Zorluklardan özgürleşerek kendimi daha hafif hissedeceğimi biliyorum. Hayatımdaki tüm zorlukların ve engellerin sevgiyle çözüldüğünü bilmek bana huzur veriyor. Kendimi zorluklarla başa çıkabilecek kadar güçlü ve donanımlı hissetmenin hislerini biliyorum. Hayatımdaki zorlukları sevgiyle çözebilmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Kendimi zorluklardan arınmış bir yaşam sürerken nasıl dengede hissedeceğimi biliyorum. Zorluklardan özgürleştikçe hayatıma daha fazla huzur ve mutluluk geleceğini biliyorum. Zorlukların üzerimde yarattığı tüm baskı ve yüklerden kurtulmak mümkün, kolay ve güvenlidir. Yaradan'ın korumasıyla hayatımdaki tüm zorlukların çözülmesini sevgiyle kabul ediyorum. Kendimi zorlukları aşarken desteklenmiş ve güçlü hissetmenin mümkün, kolay ve güvenli olduğunu biliyorum. Hayatımdaki zorluklardan da öğrenme fırsatları yakalayabileceğimi biliyorum. Zorlukların benim için bir tehdit olmadığını bilmek bana güven veriyor. Yaradan'ın sevgisiyle zorluklardan tamamen özgürleşmiş bir yaşam sürmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Zorlukların yerini kolaylık ve bolluk enerjisinin alması benim doğuştan gelen hakkımdır.
Kendimi zorlukların yarattığı tüm sınırlamalardan özgürleşmiş hissetmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Zorlukların üzerimde hiçbir etkisinin olmadığını bilmek bana huzur veriyor. Kendimi zorluklarla başa çıkarken sevgi dolu bir enerji içinde hissetmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Zorluklar aracılığıyla dönüşebilmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Hiçbir şekilde zorluk yaşamadan da dönüşebilmenin yaradan tanımı, bakış açısı ve perspektifini biliyorum. Hayatımdaki zorlukların kolaylıkla ve sevgiyle çözülmesi benim doğuştan gelen hakkımdır. Zorluklardan özgürleşerek hayatıma daha da fazla mutluluk çekebilmek benim D N A'mda kodludur. Hayatımdaki zorlukların kolaylıkla çözülmesi için tüm kaynaklar ve güçler benim için çalışıyor. Yaradan'ın sevgisi ve enerjisiyle hayatımdaki tüm zorluklar kolaylığa dönüşüyor. Zorlukların yerine huzur, bolluk ve mutluluğun gelmesi benim doğuştan gelen hakkımdır. Şimdi hayatımdaki tüm zorluklardan özgürleşmeyi seçiyorum. Annemin zorluk kalıplarından özgürleşmeyi seçiyorum. Babamın zorluk kalıplarından özgürleşmeyi seçiyorum. Bana zarar veren tüm zorluk kodlarımdan şimdi tamamen özgürleştim. Kolaylığın yaradan tanımı, bakış açısı ve perspektifini biliyorum. Hayatımda her alanda kolaylığı seçmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Kolaylığı hayatımın her alanına kodlamak mümkün, kolay ve güvenlidir. Kolaylığın doğal bir şekilde hayatıma aktığını bilmek bana huzur veriyor. Zorlukları bırakıp kolaylığı seçmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Hayatımın her alanında kolaylıkla akış içinde olmak benim D N A'mda kodludur. Kolaylık enerjisinin beni desteklediğini ve güçlendirdiğini bilmek bana huzur veriyor. Yaradan'ın ışığında kolaylığın hayatımın her anına nüfuz etmesi mümkün, kolay ve güvenlidir. Zorluk yerine kolaylığı seçmenin huzurunu biliyorum. Hayatımı kolaylaştıran tüm çözümleri sevgiyle kabul etmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Kolaylık enerjisinin beni desteklediğini hissetmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Zorlukların yerine kolaylıklarla dolu bir hayat sürmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Yaradan'ın sevgisiyle kolaylığı her kararımda seçmenin hislerini biliyorum. Kolaylıkla hedeflerime ulaşabilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Hayatımda her alanda kolaylığı hissetmenin huzurunu taşıyorum.
Kolaylık enerjisinin hayatıma getirdiği mutluluğu kabul etmek benim için doğal bir süreçtir. Zorlukların yerine kolaylıkla hareket etmek benim D N A'mda kodludur. Hayatımı kolaylaştıran tüm kişileri, akışları ve olayları sevgiyle kabul etmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Kolaylığı hayatımın her alanında deneyimleyebilmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Kolaylığı seçtikçe hayatın bana daha fazla mutluluk ve huzur getireceğini biliyorum. Yaradan'ın ışığında kolaylıkla yaşayabilmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Hayatımı kolaylaştıran tüm fırsatları sevgiyle kendime çekebilmenin hislerini biliyorum. Kolaylık mıknatısı olabilmenin, her şeyin en kolay ve en güzel versiyonunu kendime çekebilmenin hislerini biliyorum. Kolaylık enerjisini her eylemimde yaşayabilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Zorluk yerine kolaylığı seçmenin bana güven verdiğini biliyorum. Kendimi hayatımın her alanında kolaylıkla desteklenmiş hissetmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Hayatımın her alanında kolaylıkla nasıl bağlantı kuracağımı biliyorum. Kolaylık enerjisinin işlerimde doğal bir akış yarattığını hissetmek bana huzur veriyor. Zorlukların yerine kolaylıkla çözümler bulabilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Kolaylıkla dolu bir yaşam sürebilmenin Yaradan tanımı, bakış açısı ve perspektifini biliyorum. Zorluklardan bağımsız, kolaylıklarla dolu bir hayat sürmek benim D N A'mda kodludur. Kolaylıkla büyüyebilmek ve gelişebilmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Hayatımın her alanında kolaylığın bana rehberlik etmesinin hislerini biliyorum. Kolaylıkla uyum içinde hareket edebilmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Kolaylığı her an ve her alanda seçmenin hayatımı güzelleştirdiğini biliyorum. Bana zorluk çıkaran tüm kişilerden, olaylardan, durumlardan şimdi özgürleşmenin hislerini biliyorum. Bana iyi gelecek ve hayatımı kolaylaştıracak tüm kişilerin, olayların, durumların hayatımı kuşatmasının hislerini biliyorum. Şimdi kabul eden, bu hisleri alanına çeken, bu şifayı isteyen herkes için şimdiden şifa oldu, şifa oldu, şifa oldu.